Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, yay uzunluğu, İngilizcesi arc length olan konuyu işleyeceğiz. İlk önce herhangi bir fonksiyonumuzu ele alalım şöyle. Burada e, amacımız bu e, dinamikte falan oldukça kullanışlı bir yöntemdir aslında baktığınızda. E, bir fonksiyonun uzunluğunu e, istediğimiz zaman integrale gösterimi ile şey yapacağız. Herhangi şöyle küçük bir tane D S uzunluğu alıyorum başlangıç olarak. Daha sonra burada D S uzunluğunu e, Pisagor olacak şekilde e, dik üçgen oluşturuyorum. Şurası D S yapıyorum. Şurası e, D Y oluyor. Y'deki değişim çok küçük olacak şekilde. D X'de de şuradaki değişim oluyor. Pisagor teoreminde de şuna bakacak olursak, yani D S eşittir dediğimiz zaman D X'in karesi artı D Y'nin karesi oluyor. Ee, İntegral dediğimiz kavram aslında küçük parçaları topla, e, toplamadır aslında baktığınızda. Kartlar kısmına e, diğer videomu koyacağım. E, eğer bunu bu D S'yi integral yaparsak eğer her iki tarafı her iki tarafı integrallersek bu uzunluğun yay uzunluğunu belli bir aralıktaki e, istediğimiz şekilde yapabiliriz. Yani şöyle baktığımız zaman şurada bir karekök var, onu unutmuşum. Tamamdır. Daha sonra yani benim e, yay uzunluğu dediğim kavram benim integral dx'in karesi artı dy'nin karesiymiş. Şimdi her, her iki tarafında dy e, dx'in parantezine alırsam eğer, dx karenin parantezine alırsam eğer şurası bir geliyor artı dy bölü dx'in karesi geliyor buradan baktığımız zaman. Daha sonra bu ikisini alıp şuraya yazalım. Daha net gözüksün. Yani baktığımızda integral kök içinde bir artı y'nin x'e göre değişimi karesi dx'in dışarı çıktı. Dx'miş. A'dan B'ye alt sınırım üst sınırım baktığınız zaman bu formül geliyor. Baktığınızda bir tane de örnek çözmek istiyorum bu konu hakkında. Ee, fx fonksiyonum benim x kare olsun. Tamam. Daha sonra bunu x karenin e, y'ye göre türevini alıyorum. Y'yi x'e göre türevini aldığım zaman ne geliyor? E, iki x geliyor. Tamamdır. Daha sonra bunu karesini alıyorum. X'in karesi ne geliyormuş? dört x kare geliyormuş. Tamamdır. Daha sonra buna bir de artı bir dediğim zaman dy x'in karesi artı bir. Her iki tarafa artı bir ekledim. Karesi artı bir. Daha sonra bunun e, karekökünü aldığım zaman dört dört x kare artı bir dx geliyor. Tamamdır. Daha sonra köklü ifadede için, e, içinin türevi yani sekiz x geliyor yukarıdan baktığımızda bölü iki e, fonksiyonumuz geliyor kök içinde. Tamamdır. dört x kare artı bir geliyor. Bu iki ile sekizi sadeleşiyor. dört kalıyor buradan baktığınızda. En son olarak yani bu fonksiyonumun e, yay uzunluğuna baktığımız zaman e, dört x bölü dört x kare artı bir geliyor. Örneğimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.